Utanç yaprakları seyirtirken bir bir takvimlerden, usanç yumrukları sıkardı özgürlük ve inanç bileklerden. Ünvanı paşa, üryanı maşa, talatlardan, tevfiklerden, enverlerden, feritlerden. Yıl 1918, kan irin taşarken dağ deniz, kol gezerken garbın çatal dişli çakal beşlisi ülkemde güpe gündüz, andını sen yazdın, ağıdını da biz. Payitahtın ortasında, muhriplerin duldasında, muhipler ki ikbal dalabı ecnebi perver meclisi mebusanda, el etek öperken salya sümük hain hödük ve öderken ödlekliğin ölümcül diyetini, yazılamaz denilen tarihi sen yazdın, şiirini de biz. Yıl 1919. Şişli'de bir evde, mecal bırakmıyordu ki ecel mavi gözlü o devde. Bir yanında Arif, bir yanda kararsız bele. Uğurlandı Bandırma meçhul bir sefere. Kıvanç çığlıkları savrulurken Samsun'dan yücelere, zaferini sen yazdın, destanını da biz. Zaferini sen yazdın, destanını da biz.